Veysel Karani, muhterem Müslümanlar, Veysel Karani, koca veli. Allahu Ekber diyor kıyamda bir gece. İki rekat kılıyor. Ertesi gün Allahu Ekber diyor rükuda bir gece. Ertesi gün Allahu Ekber diyor secdede bir gece. Secdede, bir secdede bir gece geçiyor. Dostlarından biri bir gün, ya Uveys, insanın alnı çürür. Bir gece bir secdede nasıl geçer? Üveysel Karani öyle diyor. Rabbim şefaatine mazhar kıl. Ah diyor. Hazreti Adem'den sabahı haşre kadar bir gece olsaydı da ve ben o geceyi bir secdeyle geçirseydim diyor. Ah efendiler, nefsimden, şeytanımdan, dünyamdan şikayetçiyim. Rabbim bana da o tevfiki lütfetse de günler ve geceler ve ömrü bir secdede geçirseydim Rabbime karşı ne olurdu yüce Allah'ım diyor.